Hap gibi bilgilerle nabız başlığı altında birlikteyiz. Merhaba, ben Doktor Sümer Zeynep Karabey. Sağlığınızla ilgili farklı bakış açıları oluşturarak bütüncül tıp anlayışına destek vermek istiyorum. Nabız deyince frekans tıbbı, doğal yaşam ve bütünsel sağlık üzerine samimi sohbetler, uzman görüşleri ve şifa dolu bilgilerle karşınızda olacağım. Her bölümde bedenin, zihnin ve ruhun nabzını birlikte dinliyor olacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Merhaba. Bugün hepimizin hayatının bir noktasında karşılaştığı ama çoğu zaman adını bile koyamadığı bir durumu konuşmak istiyorum. Anksiyete ve onun birdenbire bastıran, kalbi yerinden çıkaracak gibi hissettiren kardeşi panik atak. Eğer nefes alamıyorum, bir şey olacak gibi hissediyorum, kalbim duracak gibi cümleleri kendinize sık sık söylüyorsanız bu bölüm tam size göre. Bugün size ilaçsız ama etkili bazı pratik öneriler sunmak istedim. Elinizin altında olursa kendi kendinizi sakinleştirip rahatlama imkanınız olabilir. Elbette burada sunulan reçeteler, pratik reçeteler olarak adlandırdım bunları. Bu pratik reçeteler elinizin altında olsa da bir psikolojik terapi alıyorsanız, psikiyatr tarafından bir terapi alıyorsanız ve size bir medikasyon önerildiyse asla bu benim size şimdi sunacağım pratik reçeteler onun yerine geçmese de durumu rahatlatmaya destek olabilir. Lütfen doktorunuzun size reçetelediği medikasyona kendi başınıza bırakmayı denemeyin. Her zaman kontrol altında olun lütfen. Evet, ilk reçetem nefesle bedeni yatıştırma. Burada ben 4-7-8 nefesi diyorum. Panik geldiğinde ilk yapılan şey hızlı ve sığ nefestir. Buradaki bu döngüyü kırmak için ritmik nefes egzersizi öneriyorum. Nasıl olacak bu 4-7-8 nefes tekniği? 4 saniyede burundan nefes alın. 7 saniye nefesi tutun. Ardından 8 saniyede ağızdan nefesi yavaşça verin. Bu uygulamayı 4-5 tur yapın lütfen. Vücudun parasempatik sinir sistemi devreye giriyor. Panik çözülmeye başlıyor ve hızlı bir rahatlama kaydedebiliyorsunuz. İkinci reçetem Zihni gerçeğe getirme tekniğidir. 5-4-3-2-1 tekniği diyoruz buna. Kendinize sorular sorun. Mesela 5 tane gördüğün şeyi sayacaksınız. Çevrenizde gördüğünüz 5 tane objeyi sayın. 4 tane dokunduğunuz şeyi hissedin. Bu bir kumaş olabilir, bir masa olabilir, yüzünüz olabilir, her neyse. 3 tane duyduğun sesi fark edin. Bu işte klimanın sesi, saatin sesi, başka yerde konuşan insanların sesini fark edin. 2 tane kokladığın şeyi bulun. Mesela önünüzdeki kahveyi koklayabilirsiniz. Bir tane de tadı fark edin. Yani hemen mutfağa gidip herhangi bir şeyin tadını fark etmeniz durumu değiştirebiliyor. Buradaki esas hedef nedir? Beyin şimdi ve buradaya döner, panik hissi geçici olduğunu anlar ve ana odaklanmayı seçmiş olur. Evet, üçüncü reçetemiz magnezyum takviyesi ve bitki çayları. Magnezyum sitrat veya glisinat formu sinir sistemini sakinleştirir. Düzenli kullanmanızı önermekteyim. Günlük 200 ila 400 miligram önerebiliyoruz. Lütfen doktor kontrolünde magnezyum tüketilmesi gerektiğini unutmayınız. Papatya, melisa, lavanta ve pasiflora çayları da doğal sakinleştiricidir. Uyumadan önce bu çayları ritüel haline getirebilirsiniz. Hem rahat bir uyku fazına geçebildiğiniz gibi sakinleştirici etkisini de bu şekilde kullanmış olursunuz. Bir başka reçete ise vagus sinirini aktif etmek. Vagus siniri sakinlikten sorumludur. Onu harekete geçirmek hızlı pratik şeylerle, uygulamalarla mümkündür. Mesela buzlu suyla yüzünüzü yıkamak. Su çok soğuk olmalı ki vagus siniri bu şekilde uyarılsın ve sizi sakinleştirmek için etkisi olsun. Derin ve pes bir sesle om ya da a gibi sesler çıkartmak. Bu da göğüs kafesindeki vibrasyon neticesiyle vagus sinirini aktive eder. Aynı zamanda daha pratik bir konu da var. Elektrikli bir diş fırçası bile vagus sinirini uyarabilirsiniz. Yani dişlerinizi fırçalamak elektrikli bir diş fırçasıyla. Vagus ne kadar aktif, beden o kadar huzurlu deriz biz. Dolayısıyla bu reçeteler hayat kurtarıcı, o anki anksiyetenizi, panik atağınızı rahatlatıcı bir etki yaratabilir.
Günlük 20 dakika hareket etmek, ya tempolu bir yürüyüş, hafif bir dans, yoga ya da esneme hareketleri, bu da ciddi bir şekilde panik atak konularını rahatlatmakta destek olabilir. Fiziksel hareket endorfin ürettiği için, kortizolu da düşürdüğü için anksiyete duygusu yerini hafifliğe bırakabilir. Lütfen kafeini azaltın, şekeri dengeleyin. Kafein anksiyeteyi arttırabiliyor. Özellikle kahve ve enerji içecekleri tetikleyicidir. Rafine şeker kan şekeri dalgalanmalarına neden olduğu için kaygıyı da körükleyebiliyor. Bitki çayı, badem sütlü kakao ya da hurmalı atıştırmalıklar denge sağlayabilir. Ama basit rafine şekerden mümkün mertebe uzak durmanızı önermekteyim. Başka ne yapabiliriz? Düşünce günlüğü tutabiliriz. Panik sırasında aklına gelen düşüncelerinizi yazın. Mesela kalbim duracak gibi, deliriyorum gibi ifadeleri yazmak çok çok etkilidir. Sonra ardından kendinize şu soruyu sorun. Bu gerçek mi diye sorun. Bu gerçek mi? Bu soruya odaklandığınızda beyin zamanla bu korkulara kanmamayı öğreniyor ve gerçek bir durum olmadığını beyin öğrendiği için panik atakları da hafifliyor. Evet, devam edelim. Anksiyete anlarında kullanabilecek olumlama reçeteleri. Şimdi sizlere günlük hayatınızda tekrar edebileceğiniz bazı olumlama cümlelerini burada vereceğim. İsterseniz bunları gözlerinizi kapatarak derin nefesler eşliğinde tekrarlayabilirsiniz. Yahut yazın, duvara asın ya da telefonunuza bu notları kaydedin ve bu olumlama cümlelerini ben şimdi sıralıyorum, ardından da nasıl uygulayacağınızı anlatacağım. Olumlama cümleleri: şu an güvendeyim. Nefes aldıkça bedenim gevşiyor. Gelen her duygu geçici bir misafirdir. Kontrol benim elimde. Panik beni değil, ben paniği izliyorum. Zihnim dinginleşiyor. Kalbim yavaşlıyor ve sakinim. Bedenim giderek sakinleşiyor. Ben bu hissi daha önce de yaşadım ve geçti. Yine geçecek. Bana iyi gelen şeyleri seçme gücüm var. Her geçen gün daha huzurlu olmayı öğreniyorum. Ben buradayım ve bu da geçecek.
Bu olumlamaları sabah kalkarken, gün ortasında veya gece uyumadan önce birkaç dakika tekrar ederseniz zihniniz zamanla bu düşünce yollarını tanımaya başlar. Burada bizim bilhassa psikokinezyolojide önerdiğimiz vuruş teknikleri de var. Bu vuruş tekniklerini de bizden öğrenmeniz mümkün. Nasıl yapıldığını şimdi burada tarif etmem biraz güç olur. Ama bununla ilgili bir reçetemiz ayrıyeten var. Lütfen merkezimizden bu reçeteyi de alın. Olumlama sihirli bir çözüm değil. Tabii ki değil. Ama zihne yeni bir yön vermenin en basit ama en güçlü yollarından biridir ve uygulamanız bilhassa tavsiye edilir. Zihin en çok neyi tekrar ederse ona inanmayı başlar. O yüzden sizler için şefkatli, güçlü ve destekleyici cümleleri tekrar etmek bir ilaç gibi gelebilir, etkisini çok hızlıca görebilirsiniz. Kendinizle kurduğunuz dil iç dünyanıza dönüştürür. Kendinize nazik davranın çünkü iyileşme sevgiyle başlar. Anksiyete ve panik atak bedenimizin bize bir şey anlatmaya çalıştığının doğal tepkileridir. Ne söylemek istiyor size burada? Hangi konuda bir tehdit hissediyorsunuz? Bunları derince düşünün. Genelde panik atağa girmeden önce de, yani rahat ve sakin olduğunuz konularda da bir düşünme imkanınız var. Bu pratik reçeteler size yardımcı olacaktır. İlaçsız yollar her zaman işe yarar mı? Tabii ki değil, her zaman değil. Ama çoğu zaman bu küçük ama düzenli uygulamalar büyük farklar yaratabilir. Doktorunuzun söyledikleri elbette önceliklidir. Unutmayın lütfen, panik bir düşmandan çok bir sinyaldir. Onu bastırmak değil, anlamak gerekir. Kendinize lütfen çok iyi bakın ve unutmayın, sakinlik bir beceridir, geliştirebilir. Egzersiz yaptıkça giderek daha sakin olmayı başaracaksınız. Mutlu, sağlıklı, huzur günler dilerim.